Merhaba Akrep Burçları. Bakalım bu haftaki açılımımızda neler göreceğiz. Evet, şimdi Hajo Banzhaf'ın önerdiği açılımlardan bir çapraz açılım. İlk kart mesele nedir? Onunla ilgili. İkinci kart yapmamanız gereken. Üçüncü kart yapmanız gereken şeyle ilgili ve dördüncü kart da sonuç kartı. Ben ayrıca bunu horoskoptaki evleri dikkate alarak da değerlendiriyorum. İlk kart bizi, ikinci kart yedinci evi, yani karşımızda bulunan kişi, olay, yüzleşmemiz gereken belki de durumla ilgili. Üçüncü kart 10. evle ilgili görünen, dördüncü kart da dördüncü evle ilgili görünmeyeni bize gösteriyor olabilir. Bakalım ilk kart ne diyecek? Evet, şimdi Değnek Prensi. Şimdi bakın, Değnek Prensi tabii ki 20 yaş civarı ya da daha küçük genç insanlar ya da çocuklarla ilgili bir konu gündeminizde olabilir. Belki de bir iletişim, paylaşım olabilir. Yani bu konuları anlatıyor elbette. Haricinde şimdi burada bir fırsatla karşılaştık ama bizde bir gerilim yaratıyor. İstemediğimiz için değil ama belki de uzun zamandır yapmadığımız bir şeydir bu. Ya da hiç buna benzer bir şey yapmamışızdır. Ondan kaynaklı, hani ara verdiğimiz bir şey de olabilir. Ondan kaynaklı bir gerilim var bizde. Yani bir yandan heyecanlanıyoruz, keyif alacağımızı hissediyoruz ama haricinde de bazı kuşkularımız var belki de. Bununla ilgili olarak bir gerilim yaşıyor olabilirsiniz. Ama burada eğer ki birine eşlik etmek, hizmet etmek, yardımcı olmak gibi bir içeriğe sahipse bu, istemeseniz de yapmalısınız zaten diyor Değnek Prensi. Çünkü burada siz bugün destekleyici pozisyonda olursunuz. Daha sonraki günlerde de hiç ummadığınız bir anda siz o desteği alabilirsiniz. Burada böyle bir matematik olabilir. Hizmet etmeden size hizmet edilmeyecek diyor burada Değnek Prensi. Ya da bakın burada size hizmet edilmesini sağlayana kadar hizmet etmeye devam edeceksiniz. Yani hani vermeye devam edeceksiniz ya da yardımcı olmaya, eşlik etmeye, yani bu şekilde ve sonuç olarak da siz ummadığınız anda belki de en ihtiyaç duyduğunuz anda birilerini yanınızda görebilirsiniz diyor. Gelelim ikinci karta. Yapmamanız gereken şey nedir? Ve de Belki de işte yüzleşmeniz gereken, karşınızda duran kişi, olay nedir? Onunla ilgili yine bir prens kartının fırsatlarla dolu bir gündeminiz olabilir. Ama işte buralarda hep kendimize de güvenmeyiz bir manada. Acemi de hissederiz. Çünkü ilk basamaktayız yani orada. Daha sonraki günlerde güçleneceğiz ama şimdi değil. Çok da buradaki o potansiyeli göremiyor da olabiliriz yani. Şimdi burada da yine 20 yaş civarı ya da daha küçük genç insanlar ya da çocuklarla ilgili bir mevzu yine olabilir. Ve de tabii buradan belki de şu ana kadar çok da dikkatinizi çekmeyen ya da çok yeni bir konu karşınıza çıkabilir. Bakın bu konuyla ilgili olarak. Ve sizin işinize yarar mı yaramaz mı çok da bilginiz, fikriniz olmayabilir. Ama mutlaka ciddiye alın, enerjinizi verin bu konuya, araştırın. Daha sonraki günlerde faydalanacaksınız, kullanacaksınız, işinize yarayacak diyor. Yani burada belki de yani başarı hikayelerini dinleyin, o konuyla ilgili olarak başarısızlık hikayelerini dinleyin. Hatta boşlukları siz doldurmaya çalışın. Efendim fikir yürütmeye çalışın. Yani abartın diyor burada öğrenmeyi, incelemeyi, araştırmayı. Ya da işte ulaşmanız gereken bir şey vardır ya da yapmanız gereken büyük kapsamlı bir şey vardır mesela. Yani bunu nasıl yapacağınızı tam olarak bilemiyorsunuzdur. Ama bunu zaten birden yapmaya çalışmayın diyor. Yani burada adım adım ilerlemelisiniz. Ulaşılabilir hedefler belirleyin kendinize. Oraya ulaştıktan sonra tekrar bir güncelleme yaparsınız. Tekrar bir şöyle bir etrafınıza bakarsınız. O şekilde ancak o ulaşmak istediğiniz hedefe ulaşabilirsiniz diyor Tılsım Prensi. Aynı zamanda bakın karşınıza seçenekler çıktığında, yani bir karar vermeniz gerekirse eğer, güzel, estetik, popüler seçenekler yerine kullanılabilir, uygulanabilir, faydalı, işe yarar seçenekleri tercih etmenizin çok daha iyi olacağını söylüyor. Gelelim üçüncü karta. Yapmanız gereken şey nedir ya da görünen nedir acaba? Nasıl görünüyorsunuz? Oldukça dayanıklı, çalışkan, sabırlı, güçlü görülüyor olabilirsiniz bakın. Ya da aktif bir bekleyiş içerisinde olduğunuzu görüyor da olabilirler. Burada siz bir fırsat kolluyorsunuz. Evet, yani bir harekete geçilecek ama zamanı geldiğinde diyorsunuz. Ama bu fırsata hazır mısınız diye bir kendinize sordunuz mu der Tılsım Şövalyesi. Yani burada belki de yapmanız gereken şeyler vardır. Bunları yapın ki tam manasıyla hazır olun ve de o fırsatı kaçırmayın. Ya da burada belki ilgisiz olan bazı işleriniz, sorumluluklarınız vardır. Onları yaptığınızdan emin olun ki yine ayağınıza dolanmasın diye o fırsat karşınıza çıktığında.
Yani burada kalıcı ya da karlı olacak bir şeyle ilgili aktif bir bekleyişten bahsedilir. Ve de dayanıklı olduğumuz, çalışkan olduğumuz bir zamanı da anlatır. Bu süreyi de iyi değerlendirin der. Yani her şeyi yapmamız gereken her şeyi yaparız ard arda başarıyla. Hiç yorgunluk hissetmeyiz yani bize kolay gelir. O yüzden bu zamanı da iyi değerlendirin diyor. Gelelim dördüncü kartı. Sonuç kartı ya da görünmeyen nedir acaba onunla ilgili? Evet, şimdi burada sizi biraz küskün gördük. Kupa dörtlüsü. Şimdi burada bakın olmasını istediğiniz bir şey olmamıştır ya da olmuştur ama tam sizin tercih ettiğiniz gibi, hayal ettiğiniz gibi olmamıştır. Ya da bir şey olsa da olmasa da mutsuz olacaktınız siz zaten. Yani bununla ilgili bir tatsız, tuzsuz hava ya da ağır bir hava çöktü üstünüze, hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Ya da işte kasıtlı olarak bir şeye bakmıyorsunuz, bir konuya, bir kişiye bakmıyorsunuz. Çünkü sinir olacaksınız diye düşünüyorsunuz belki de, moraliniz bozulacak diye düşünüyorsunuz belki de. Hani kabul etmek istemiyorsunuz. Şimdi burada tabii ki istekleriniz konusunda bir kafa karışıklığı yaşıyor olabilirsiniz. Kendinizi netleştirin bu konuda diyor. Ya da kendinizi ifade edin. Hani küsüp bir köşeye oturmak çözüm olmayacak çünkü. İfade edin o halde. Hangi seçeneği istiyordunuz siz? Size sunulan bir şey var ama siz onu değil de başka birini tercih ediyordunuz mesela ya da başka bir seçeneği tercih ediyordunuz mesela. Yani bunu ifade edin. Bir küskünlük geliştirmeyin. Yani siz neye direniyorsunuz? Belki de bunu sormanız gerekiyor kendinize. Ya da size sunulan şey burada gerçekten de sizin başka konuda, yani beklentiniz o değil belki ama hani başka konuda sizi mutlu edecek belki. Ondan dolayı yine de size sunulana belki de teşekkür etmeniz ya da buna daha dikkatli bakmanız da gerekiyor olabilir. Yani burada dediğim gibi yani tam olarak siz ne istiyorsunuz buna karar verdikten sonra da hani beni ne durdurabilir ki deyip böyle bir hareketi ön planda tutarak yapmanız gereken şeye odaklanmanız gerektiğini söylüyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.